Merhaba, ben öğrenci annesiyim. Çocuklarımız beş seneden beri cezaevinde yatıyor, Hava Harp Okulu öğrencileri. Çocuklarımıza müebbet verildi, dosyaları Yargıtay'da. Birleşik Milletler çocuklara tahliye verdiği kararına lütfen uyun. Çocuklarımızın hiçbir suçu yok. Çocuklarımın dosyalarını inceleyin. Yavrularımız, kuzularımız, gençlikleri gitti cezaevinde. Beş seneden beri cezaevinde. Ne olur Allah rızası için. Ben çocuğumun resmine bakamıyorum artık. Ben bir buçuk seneden beri çocuğumun kokusunu duyamıyorum. Camın arkasından bakıyorum, bana ona dokunamıyorum. Yavrumu istiyorum, resmine bakamıyorum. Beş yıl oldu, on üç yaşında verdim ben evladım askeriyeye. Ne olursunuz biz annelerin feryadını duyun artık. Dayanacak gücümüz kalmadı. Allah rızası için. Annem gel artık, gelin artık kuzum. Dayanacak gücümüz kalmadı yavrum, gelin annem.
Eski Hava Harp Okulu öğrencilerinin Veysel amcasıyım. Şimdi bu çocuklar beş yıldır Silivri cezaevinde tutukluydular. Kimsenin haberi yok. Dosyaları Yargıtay'a gitmiş, iki seneyi aşkın bu dosyalar Yargıtay'da sıra bekliyoruz. Yine kimsenin haberi yok. Birleşmiş Milletler'de İnsan Hakları toplantısında bu çocukların suçsuz olduğu konuşulmuş, yine kimsenin haberi yok. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanım, ben sana sesleniyorum. Sen gel bana veya ben geleyim sana Sayın Cumhurbaşkanım. Bu vetereyi bana bir izah et. Yoksa benim çocuğumu sen içeri tutmaya bir hakkın yoktur. Ben Rizeliyim, delikanlıyım.
Hava Harbiyeli e, Bilal Bilgen'in annesiyim. Harbiyeli diyorum çünkü bizim çocuklarım halen bizim için birer harbiyeli. Bizim çocuklarımız Yalova kampından arabalara bindirilip Silivri cezaevine gönderildi. Dört duvar arasına mahkum edildi beş senedir. İki senedir Yargıtay'da dosyalarımız ve halen hiçbir cevap yok. Birleşmiş Milletleri tahliye verdi. Gene hiçbir cevap yok. Birleşmiş Milletleri bizim çocuklarımızı tanımadan, görmeden tahliye veriyor da Devlete emanet ettiğimiz çocuklarımızı devlet tanımıyor mu, bilmiyor mu? Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanım, lütfen sizden ricam bu anaları artık ağlattırmayın. Artık yüreklerimiz yanmasın. Size emanet ettiğimiz çocuklarımızı geri bize verin lütfen. Bu çocukların suçu günahı yok. Bu çocukların sadece suçu günahı bu devleti sevmek, bu milleti sevmek, bu vatanını sevmektir. Lütfen Sayın Cumhurbaşkanım, bir baba olarak bizi anlamanızı, babaları anlamanızı istiyoruz. Artık bu evlatlarımızı bize geri verin.
Merhaba, ben Necla, Haverp Okulu öğrenci annesiyim. Yavrum ve arkadaşları beş yıldan beri cezaevinde yatıyorlar. Yavrularımız ağırlaştırılmış müebbet aldı. Hiçbir suçları yok. Boş yere yatırıyorlar yavrularımızı. Birleşmiş Milletler yavrularımıza tahliye kararı verdiği halde yavrumuzu bırak, yavrularımızı bırakmıyorlar. Boşu boşuna zindanlarda tutuyorlar. Hiçbir günahları yok mazlumların. Allah'ım, kurtar yavrularımızı ne olursun. Burnumuzda tütüyor yavrularımız.
Ben askeri öğrenci Mehmet Candan'ın ablası Deniz Keskin. Kardeşim ve arkadaşları on beş Temmuz iki bin on altıdan beri Silivri cezaevinde tutuklular. Davamız Yargıtay'da. İki sene olacak. Birleşmiş Milletler Çalışma Grubu heyeti tahliyelerine karar verdi ama Adalet Bakanlığı'ndan hala bir ses yok. Bu pandemi zamanında en fazla yirmi dört kişilik koğuşlarda kırk beş kişi kalıyorlar. Canlarından endişe ediyoruz. Ben yurt dışında yaşıyorum. Her sene sevinçle, özlemle geldiğim ülkeme beş senedir buruk gelip gidiyorum. Ben kardeşimi istiyorum.
Ben askeri okul annesi. Silivri cezaevinde beş yıla yakındır evlatlarımız zindanlarda. Biz ne günah işledik bizim evlatlarımız zindanlarda. Vatan millet sevgisiyle yetiştirdiğimiz, vatanım milletim deyip evlatlarımız askeri okula gittiyse suç, suçlu mu olduk? Suçu nedir? İki yılı aşkındır dosyamız Yargıtay'da ve hiçbir çalışma gelişme daha göremiyoruz. Birleşmiş Milletler askeri okul öğrencilerin acilen salıverilmesini istediğine rağmen hiçbir çalışma göremiyoruz ve iki bin yirmi Ekim aylarında Sayın Cumhurbaşkanı askeri, askeri okul öğrencilerin dosyaları yeniden gözden geçirilsin, bir an önce e, haksızlıklar giderilsin demişti. Ama biz kaç aydır bekliyoruz. Hiçbir e, çalışma, gelişme göremedik. Biz artık dayanamıyoruz. Önümüzde Ramazan var. Bu seneki Ramazan'da evlatlarımızı soframızda görmek istiyoruz. Lütfen artık Ee, bir an önce hak, hukuk gelsin. Ee, biz evlatlarımıza kavuşalım. Evlatlarımız e, Silivri zindanlarında artık çürüyüp gidiyor.
Ben beş yıldır tutuklu olan askeri öğrenci annelerinden biriyim. beş yıldır çocuklarımızı suçsuz yere yatırıyorlar. Birleşmiş Milletler dahil tahliye kararı verdiği halde çocuklarımızı çıkartmıyorlar. Onlar emir altındaydılar. Daha çocuktular. on sekiz on dokuz yaşlarındaydılar. Lütfen sesimiz olun.
Bakalım Yargıtay nasıl yorumlayacak bu kararı? Yani zaten aslında Yargıtay hakimlerinin dosyayı bozmaları gerekiyordu bu haksızlıklar sebebiyle. Bu karar gelmesine gerek yok. Kendisi, o hakimler buna ehil, bu haksızlıkları görmeye. Ee, ancak eğer olur da önceki mahkemelerde gibi dinlemez, okumaz, göz ardı ederlerse ihtimaline karşı biz birazcık tabiri caizse hani gözlerine sokmuş olalım istedik ve bakalım sonucu bekleyeceğiz. Ben ümitliyim. Neden ümitliyim? Çünkü o karar verdiği için, Birleşmiş Milletler karar verdiği için değil. Olması gereken bu olduğu için. Ya hakimlerimizin de bir hakim olarak ben meseleye ehemmiyet göstereceklerini, bir hukukçu olarak inceleyeceklerini ve aynı kanaate varacaklarını zaten düşünüyorum.